Şimdi öncelikle arkadaşlar iletişim konusu. İster yeni işe başlayın, isterseniz 20-30 yıldır çalışıyor olun, bence en önemli konu. Dolayısıyla iletişime açık olmanız, gereksiz alınganlıklar yapmamanız, kendinizi gerçekten bulunduğunuz takımı ihtiyaçlarını doğru anlayıp kendinizin de o takıma neler katabileceğinizi açıklıkla iletişimde bulunmanız, şeffaflığınız son derece önemli. Güven uyandırmak çok önemli. Çünkü yeni geldiğiniz bir ortam, size güvenilmesi, şeffaflıkla güvenilmesi gerçekten sizi farklı bir noktada getirecektir. Rahat bir iletişimle çok daha ileriye taşıyabileceğinize inanıyorum. En önemlisi yolun başındasınız. Deneme fırsatlarınız var. Kendinizin, ruhunuzun aslında ne istediğini keşfetmek için her yaptığınız iş, her içerisinde de rol aldığınız proje sizin için bir fırsat. Eğer böyle görecek olursanız, kendinize birkaç senenizde bu keşfi yapmak için fırsat yaratırsanız daha sonrasında zaten odaklanmak istediğiniz alanda son derece keyifle ve neşeyle çalışacağınız bir ortamı yaratırsınız. Ki bu çok önemli çünkü hayatımızın çok büyük bir bölümünü çalışarak geçiriyoruz. Orada bir eğlenerek işinizi yapabilme tatminini duyarsanız zaten sizi hiçbir kimse tutamayacaktır. Bir diğer önemli konu sürekli gelişim. Bugün internet çağında olduğumuz için aslında bize sunulan fırsatlar çok daha fazla. Bu yeni girdiğiniz zaman için değil, aynı iletişim gibi hayat boyu devam etmesi <laughs> gereken bir konu aslında. İnternetten artık konferanslara, webinarlara katılmak o kadar kolay ki kendimizi herhangi ilgi duyduğumuz bir alanda artık geliştirmiyorsak bu biraz kurumdan da öte bize kalmış bir tercih durumuna düşüyor. O yüzden kendimizi geliştirmeliyiz, güncel tutmalıyız. Burada da çok önemli bir konu gene sadece teknik bilgi anlamında bakmayalım geliştirmeye. Her zaman için kişisel özelliklerimizi, iletişim özelliklerimizi geliştiriyor olmamız, takım çalışması özelliklerini geliştiriyor olmamız gibi farklı alanlarda da kendimizi geliştirdiğimizden emin olmamızda fayda var. Çünkü insanlarla hep birlikte yaratıyoruz. Kariyerimdeki önemli noktalardan birisi MBA eğitimi için Amerika'ya gidişim. Burada farklı kültürden arkadaşlarla bir araya gelmek, beraber çeşitli konular üzerine çalışma fırsatlarına sahip oldum, yakaladım. Gene mezuniyetten sonra çalışma ortamlarının içerisinde de bulunabildim. Bunun bana kattığı en büyük farklılık gerçekten çok farklı insanlarla, farklı kültürlerle bir araya gelip onlarla beraber iş yapabilme yetkinliğini kazandırdığına inanıyorum. Daha sonra ülkeme döndüğüm zaman da aslında çalışmaya başladığım şu andaki şirketimin önemli bir kariyer adımı olduğunu düşünüyorum benim açımdan. Çünkü o dönemde Türkiye'de hiç odaklanılmamış, yenilikçi bir işin içerisine giriyor olmak benim ruhuma çok hitap ediyordu. Ve yepyeni bir dünyayı beraber yarattık. Bugün baktığımız zaman Tanı'nın geldiği, yönettiği veri tabanı büyüklüklerine baktığımız zaman o gün hayal olanın bugün son derece güzel bir noktaya geldiğini yaşama fırsatım oldu. Yenilikçi projelerin içerisinde sürekli ileriye taşıdığımız bir şirketin içerisinde bulunmaktan keyif alıyorum.
Bir kere iletişime kapalı olmamamız lazım. Bu çok önemli. Sadece kendi alanınıza odaklı olarak çalışmıyor olmanız gerektiğini düşünüyorum. Geniş bir bakış açısıyla konulara yaklaşmak istiyorsanız kendinizi geniş bir bakış açısıyla besliyor da olmanız gerektiğine inanıyorum. Sorumluluk almaktan çekinmemek gerekiyor. Bazen hepimiz korkularımızla hareket edip sorumluluk almaktan çekindiğimiz anlarımız olabiliyor. Genç arkadaşlar olarak gerçekten bunu yapmayın. Çünkü her biri bir öğrenme fırsatı. Evet, riskli hissedebilirsiniz. Kendinizi güvenli alanınızda hissetmeyebilirsiniz ama bunların size getireceği hediyeler o kadar büyük ki ben bunlara adım atmanızı, denemenizi tavsiye ederim. Sorumluluk alıyor olmak gerçekten insanın hayatında kendisini eğer ileriye taşımak istiyorsa en önemli unsurlardan birisi diye düşünüyorum. Çözümsüz yaklaşımda bulunmamak lazım. Yani sizin önünüze gelen bir konuyu olmaz, hayır diye yaklaştığınız noktada hem etrafınıza kendinizi kapamış olursunuz hem de aslında belki bir çözüm varsa ilk günden daha üzerinde düşünmeden o çözümü yaratmamış olursunuz. Eğer ileriye gitmek istiyorsak, hem kendimizi hem içinde bulunduğumuz kurumu ileriye taşımak istiyorsak aslında çözüm odaklı olmaya, şeffaf ve açıklıkla davranmaya son derece ihtiyacımız var. Ve bir önemli konunun da hiçbir zaman bilgi saklamamak olduğunu düşünüyorum. Hepimiz birbirimize açıklıkla, bildiğimizi paylaşmakla bilginin hiçbir zaman azalmayacağına, son derece zenginleşerek artacağına inanıyorum.